Sen nerede oturuyorsun aslında? Ee, ben mi? Ee, Merksem'de oturuyorum ya. Burası Merksem değil mi? Ee, evet, evet, evet. Aa, evet ya, bakayım. Bak, park da burada, havuz da var. Kütüp, kütüphane de orada bak. Bak, aa, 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 evet, evet, orada gördüm. Kütüphaneye gidelim mi senle? Kitap okuruz. Hem de biraz. Başka kitaplara da bakarız. İnceleriz, kitap alırız. Ne dersin? Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi gidelim. Hadi. Aa, tavşan. Şuraya baksana. Bu kitap çok güzelmiş ya. Ya, bakayım. Aa, resimler de var içinde. Hakikaten çok güzel ya. Aa, bunu alalım mı? Ne dersin? Alalım, alalım. Alalım. Çok sevdim ben. Ha, tamam ya. E, baksana da bize bu, bu kitabı verir misiniz? E, veriyorlar mı? Veriyorlar mı? Verecekler, dur dur bekle biraz. E, ve- verir misiniz? Ha, veriyorlar, veriyorlar. İyi, tamam, tamam, çok iyi, çok iyi. Hadi gidelim, hadi. Ha, tavşan, kitabı açalım mı? Açalım, açalım lütfen. Ha, bakalım. Hmm. Hmm. Kaplumbağanın evi. Oh. Neymiş kitabın adı? Kaplumbağanın evi diyor. Aa, çok ilginçmiş ya. Neredeymiş kaplumbağanın evi? Dur bakalım neredeymiş. Ha? Kaplumbağa evini sırtında taşır diyor ya. Hı? Ne diyorsun sen? Gerçekten mi? E, evet ya. Dur bir daha bakayım. Kaplumbağa evini sırtında. Hakikaten öyle diyor be ya. Aa, çok ilginç ya. Evini sırtına nasıl taşıyormuş? Çok, çok hafifmiş evi. Bir baksana. Dur, dur bakayım bir.
Kitap mı okuyorlar?
Ya çatısı bile varmış be ya. Ne diyorsun sen? Nasıl bir çatıymış öyle ya? Dur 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 bakayım dur dur. Aa, çok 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 sertmiş. Çok sertmiş. Hem eviymiş hem de sığınağıymış yani. Ee, çok çok sertmiş. Bir kaplan bile... E, ne? Bir kaplan? Ben, ben bile onu e, ısıramıyormuşum ya.
Ne, ne diyorsun sen? Sen de mi ısıramıyormuş o? Evet, evet öyle diyor. Hadi bir kaplumbağa bulalım seninle. Bulalım ya. Sen, sen ısırmayacağım onu şimdi. O ısıramaz diyor ya. Deneyeceğim işte ben de. Ha, çok komik ya. Ee, e, tamam bir kaplumbağa bulalım biz. Anlaştık. Ama şimdi işlerim var. Yarın ee, saat ikide burada buluşalım mı? Tamam tamam öyle yapalım. Hadi hoşça kal. Tamam hoşça kal. Görüşürüz. Görüşürüz. Kendine iyi bak dostum. Hoşça kal. Hoşça kal.